Futbolcular forma numaralarını neye göre seçiyor? Bu forma numaralarının arkasındaki ilginç hikayelere gelin birlikte bakalım. Ivan Zamorano bir artı sekiz numara. Ivan Zamorano Inter'deyken dokuz numarayı Ronaldo'ya kaptırdı ama dokuzdan vazgeçmek istemedi. Çözüm: on sekiz numaraya aldı ama artı işaretiyle formaya bir artı sekiz yazdırdı. Yani hala dokuz gibi. Emre Mor doksan dokuz numara. Emre Mor'un forma numarası zaman zaman değişse de doksan dokuz tercihi hem dikkat çekmek hem de son nesil gibi bir mesaj vermek içinmiş. bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu ama bu rakamın agresifliğini seviyormuş. Edgar Davids bir numara. Orta saha oyuncusu olmasına rağmen teknik direktörlüğünü yaptığı Barnet'te kendine kalecilerin numarası olan bir numarayı verdi. "Ben liderim, her şey benden başlıyor" diyerek açıklamıştı. Hicham Zerouali sıfır numara. Faslı futbolcu Zerouali, İngiltere Premier Lig tarihinde sıfır numara giyen tek futbolcu oldu. Lakabı Zero idi. Bunu forma numarasına yansıttı. Şimdi kurallar buna izin vermiyor. Sizce en garip forma numarası hangi futbolcuya ait?